DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, engelli öğretmen atamaları yetersiz. Kamu ve özel sektörde engelli vatandaşların istihdamı artırılmalı dedi.
DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, engelli bireylerin yaşadığı sorunları meclis gündemine taşıdı.
Engelli öğretmen atamalarının yetersizliğinden bahsediyorlar. Yüksek puan almalarına rağmen binlerce öğretmen adayı atanamıyor. ÖTV muafiyetindeki kısıtlamalar eleştiriliyor. Mevcut düzenlemeler ihtiyaçları karşılamıyor. Medikal cihazlara yönelik vergi düzenlemeleri abartılı durumda. İstihdam kotalarının yetersizliği kamuda ve özel sektörde %3 olarak uygulanan kotalar arttırılmalıdır diyorlar. 15 yılda emeklilik hakkı 10 yıla düşürülmelidir diyorlar. 10 yıl kamu hizmeti olan engellilere yeşil pasaport hakkı tanınmalı diyor arkadaşlarımız.
Cezaevlerinde ciddi hak ihlalleri yaşandığını savunan Gergerlioğlu, kuyu tipi cezaevleri insan haklarına aykırıdır dedi.